Merhaba arkadaşlar, ne yapıyoruz bugün? Sizlerle beraber limit, türev, integral denemeleri, lit denemeleri yapacağız. Şöyle söyleyeyim, 2 tane limit sorusu, 4 tane türev, 4 tane integral geliyor biliyorsun. 10 tane soru. Abi alabilir misin? Alırsın. Korkmazsan alırsın. Şimdi beraber buradan derledik yayın evimizden. Beraber bir çözelim soruları. Nasıl çözülür, nasıl başlanır vesaire. Hangi soruya nasıl yorum yapmak gerekir? Biliyorsun deneme soruları test kitaplarında olmaz. O yüzden deneme sorusunu yapabilmek için deneme çözmen lazım. Çok basit oldu ama maalesef böyle. İşin gerçeği bu. Deneme sorusunu kitapta bulamazsın kardeşim. Niye ben deneme sorularını yapamıyorum? Çünkü bol deneme çözmüyorsun. Bol deneme çözeceğiz. Deneme nasıl çözülür onu göstereceğiz. Sonrasında ya Allah bismillah deyip sen devam edeceksin yani. Bu işin formülü bu. Tamam. Hadi gel başlayalım beraber. İlk sorum ne demiş? Hemen türev sorusuyla başlamış. Peki ben bunun türev olduğunu nasıl anladım? Abi diyor ki gx fonksiyonunun alabileceği en küçük değer diye sormuş. He. Abi bir fonksiyonun en küçük değeri, bir sayının, bir değerin, yani istenen bir şeyin en küçük en büyük değeri nedir aslında? Bir parabole dönüyor. Parabolden dönüm noktasına, yani türevin sıfır olduğu noktaya dönüyor aslında. Oradan dolayı benim kafamda çağrışım yaptı. Yani bu soru türev olabilir dedim. Geldim. Diyorum ki A noktam eksi 2 noktammış, B noktam 6 noktam, C noktam da 0'a 12 noktammış. O zaman şurada karmaşık bir ifade var ya ve gx fonksiyonunun en küçük değerini soruyorsa ben bu g fonksiyonunun türevini 0 yapan x değerini bulmak zorundayım. Ben gidip de birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci gibi bir muhabbet yaptığım zaman işler çok sarpa saracak kardeşim. O yüzden benden sana tavsiye, buradaki işlem karışıklığını görüyorsun. Bu olayda bir trik olacaktır demen lazım. Diyorum ki ya ben fx fonksiyonunu şöyle yazsam. Bu bir parabol değil mi? A baş katsayısını koydum. Kökler de belli. Birisi eksi 2, birisi 6. Ben 0 attığım zaman 12'ye ulaşabilmek için 0 koyunca bak 2 kere 6 eksi 12 geliyor. Hoppa, A o zaman neymiş güzel kardeşim? Eksi 1'miş. Demek ki benim fx fonksiyonu dediğim fonksiyon normalde ben bunu eksi olmadan açsam x kare eksi 4x eksi 12. O zaman ne olacak? Eksi attığım zaman başına eksi x kare artı 4x artı 12 gelmiş oldu. Hemen götür yerine yaz. Yani gx fonksiyonunu bulmak için hemen götürdüm yerine yazdım. Ne gelecek? Abi eksi x kare ile artı x kare birbirini götürdü. 4x ile eksi 4x birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? 12 12'den 24 kalmış oldu. Aşağı tarafta ne var? Fx artı 1 mi var güzel kardeşim? Gel fx artı 1'i bulmak istiyorsan eksi x kare artı 4x artı 12 idi. Ben bir de 1 ekledim. Yaptım 13. Hadi gel bakalım g'nin türevini alıyorum şimdi. Bak daha rahat olacak. Birincinin türevi zaten sayının türevi 0. Çarpı ikinci eksi ikincinin türevi. Yani buranın türevini alıyorum. Eksi 2x artı 4. Doğru mudur? Bölü alttaki ifadenin karesi, hiç yazmıyorsun. Neden? Çünkü bu ifadeyi 0 yapmak istiyorum. Paydadan 0 olmayacağına göre ben yukarıyı 0 yapan x değerimi ne biliyorum? 2 olduğunu bak bariz bir şekilde görüyorum.
Çok siyah oldu. Renk değiştiriyorum. Ne yaptım? 2 olarak yazdım güzel kardeşim. Demek ki 2 noktam benim g fonksiyonumu ne yapıyormuş? Minimum yapıyormuş. G2'yi bulmak istiyorum ben. Hop yerine yazdım. Hadi gel şurada yerine atalım. 24 bölü 2 yerine atarsam burası eksi 4, 8, 13. Yani bu ifadem ne geldi bana? 24 bölü 17 gelmiş oldu güzel kardeşim. Gördün mü? Güzel bir soru. Aslında adam ne yapmak istiyor biliyor musun? Senin süreni çalmak istiyor. Yani sen ne yapacaksın burada? Ya bu ne ya falan. Hani üstün türevini almaya kalkarsan ne olur biliyor musun ilk etapta hızlı hareket edersen? Gx fonksiyonu işte üstün türevi 2x eksi 4 artı f'in türevinde x çarpı aşağısı falan filan. Çıkamazsın işin içinden, çok zorlama. O yüzden olayda basitleştirici bir formül bulmak zorundasın. Ben de ne buldum? Bir parabol. Parabol. Ha, bu da parabol. Parabol olduğu için ne dedim? Ben bunun bir denklemini yazayım. Muhakkak şuradaki dandirik işlemler birbirini götürecek muhtemelen. O karmaşa gidecek yani. Anlatabiliyor muyum? Bu gibi taktikleri sınav esnasında kendin üretmek zorundasın. Geldim ikinci soruma. Bir integral sorusuyla devam ediyorum. Ne demiş? 2'den 4'e fx, 6'dan 8'e fx böyle gidiyor. Abi 2'den 4'e fx yani şuradaki bölgenin alanı. Daha sonra 6'dan 8'e buradaki bölgenin alanı. Daha sonra şurası 12 olsun. Şuradaki bölgenin alanı deyip gidiyor. Doğru mudur abi? Çünkü integralin en basit tabiri altındaki alan diyorduk. Dedim ki ben 2'den 4'e kadar integral. Burası ne yaptı? 2 yaptı. Bak şu mesafe 2 çarpı 1'den 2 yaptı bu dikdörtgen. Peki 6'dan 8'e burası 2. Taban gene 2 hiç değişmiyor. Yükseklik ne oldu? 3 oldu. 2 kere 3'ten 6. Farkındaysan burası ne olacak? 2 kere 5'ten 10. Yani 4 4 gidiyor. 2, 6, 10 böyle gidiyor. Peki nereye kadar gidecek biliyor musun? Bak bu işlem de zordur aslında. Ama şöyle düşünürsen işlem basit hale gelecek. Bak ne oldu? 2 ise 2. 6 ise 6. 10 ise 10. Görüyor musun? Demek ki benim toplamım 26'ya kadar gitmeli arkadaşım. Bak buradan bir trik yakaladım. Diyorum ki ya bu toplamlar ne yapacağım? Önce aritmetik ortalamasını bulayım. Son terim artı ilk terim bölü 2. Çarpı terim sayısı. Terim sayısı ne? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Şurası ne yaptı? 7 yaptı. Burası ne yaptı? 14 yaptı. Çarptım. Hop çok güzel. 98'i yakaladım güzel kardeşim. Gördün mü? Hepsini yaparsın. Şunu çıkaramazsın. Efendime söyleyeyim. Şuradaki olayda 2, 6 hocam nasıl bir örüntü gidiyor? Bunu bulamazsın vesaire. O yüzden hani soruyu bir sakin, bir derin nefes alıyorsun. Tamam mı? Nereden ne getirebilirim? Yani zor sormayacak zaten. Ufak bir olayı var yani sorunun. Onu gör abi, yapıştır gitsin ya. Korkma. Al artık şu netleri. Geldim ha bak şimdi izle. Niye böyle diyorum? Türev fonksiyonunun grafiği ve türevi bak sıfır olan noktalar var. Teğetten geçmiş. Abi bunu bir Reels videosunda göstermiştik bak. Hem Bizim kendi Instagram sayfamızda da bunu paylaştık. YouTube'da da Etap'ta da paylaştık biz bunu. Ne diyorduk? Delta muhabbetine gidiyorduk değil mi? Şimdi burada artanlık ve azalanlıkla alakalı olarak ne demiştik biz abi? Türevin işaret değiştirmesi lazım. Türevi hep negatifte değil mi? Doğru mudur? Bak hep aşağıda kalmış. O zaman sen şunu söylemek zorundasın. Diyeceksin ki kardeşim burada hocam f'in türevinde x 0 yapan bir değer var. X1 olsun mesela burası. Fark etmez. Sınırlı bir sayıda bir ifade varsa bunu sen ihmal ediyordun. Diyordun ki daima bu ifade azalan ya da artan. O zaman dedim ki bu ifade ekside kaldığı için daima azalan, her sayı için türevi küçük eşittir 0 olarak bunu, pardon yanlış işaretledik, bunu belirlemen gerekiyor. Yani 2 ve 4. Eğer ki sen burada dikkat hatası yaparsan otomatikman diyeceksin ki ne artandır ne azalandır diyeceksin. Çünkü türevi 0 yapan bir değer var. Ve bu şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. 2022 yılında olmuş olsaydık eğer, tamam mı? Diyecektin ki kardeşim bunun cevabı 3 ve 4. Ama şu anda ÖSYM'nin koyduğu kurala göre diyorsun ki 2 ve 4 alacaksın kardeşim. Tamam. Buradaki bahsettiğimiz delta küçük eşit mevzuundan ötürü. Tamam. Bekliyoruz böyle bir soruya. Gelirse kaçırma lütfen, tamam. Bizi de yad edersin. Geldim. Limit sorusu. Sorarlar, hem de böyle öncüllü sorarlar. Fonksiyon değerleri sıfırdan farklı gerçek sayılarda tanımlı bir f ve g fonksiyonum. F3'üm 1'e gidiyormuş, G3'üm 2'ye gidiyormuş. Ama limit 3, G3. F'in 3'teki limitiyle G'nin 3'teki limiti aynı ve A'ya gidiyormuş. O zaman şunu söyleyebilirim. 3'e sağdan giderkenki limit, bak şimdi 3'te limiti varsa sağ limit sol limiti eşit. Ben buna direkt bana A diyebilirim. G fonksiyonun 3'ü soldan giderkenki limiti 3'teki limiti A ise soldan giderkenki limiti A'dır yani. A'dan A'yı çıkarttım 0, bak geldi temiz. Abi 3'e soldan giderken gene aynı ifade, bir şey değişmez. Bak buradaki ifadeye göre alınca soldan gittin abi A olarak gelecek. Buradaki ifade 3'e sağdan git. 3'teki limiti A ise sağdaki limiti de A. Topladın 2A. Peki 3'e soldan gittiğin zaman 1. Yani ne alakası var? Bu süreklilik için geçerli olan bir nokta. Ama ben ne diyorum abi burada? 3'e soldan git. Aynı muhabbet yukarıdaki öncüllerle söylediğim gibi. 3'e soldan gidersen benim gene limitim A'ya varacak. Ya 1 falan değil. Bu da 2 falan değil. Hani birbirinin aynısı olsa gene kafan karışabilir. Ama birbirinin aynısı değil. Benim limitlerim aynı noktaya gitmek zorunda zaten. O yüzden cevabımı 1 ve 2 olarak seçmek zorundayım canlar. Tamam. Geldim. Gene bir limit sorusu grafiklerde devam. X'in eksi 2 yani şuradaki değer şu, şu, 4, 5, 7. Doğru mudur? Hangilerinde limit var? Ve bu limit değerlerinin toplamını soruyor bize değil mi? Var olan limit değerleri. Eksi 2 noktasında limit var. Sağ taraftan baktığım zaman tanım aralığı gereği. O zaman 0'a gidiyor. Bunun değeri 0. 2'de limitim var mı? Yok. Neden? Çünkü bak sağ taraf farklı bir yere gidiyor. Sol taraf farklı bir yere gidiyor. Tamam mı? Grafiği farklı noktalarda kesmiş. O yüzden buranın limiti yok. 4 noktamın limiti var. Bak sağdan da gitsen, soldan da gitsen aynı değere geliyor. 5'e geliyor. 5'teki limitim de aynı. İçinin boş olması önemli değil. İçinin boş olması benim süreksizliğimi belirtir. Limit yoktur demiyorduk. Tamam.
Dedim ki o da 4'tür güzel kardeşim. 7 noktası bak aynı 5'teki gibi diyorum ki abi 7'nin sağı da solu da aynı noktaya gidiyor aslında. Limit olarak bakınca ne yapacak? 2 olarak gelecek. Sen bu değerleri topla. 5, 4, 2, 1 de 0. Topladığın zaman zaten ne gelecek kardeşim? 11 olarak gelmiş olacak. Geldim f fonksiyonunun d doğrusu şekildeki gibi a eksi 1'e k noktasında teğet. Şimdi d doğrusu doğrusal değil mi? Bak yapman gereken hemen şu analitikten şunu bilelim. Abi 1 bölü 1. Eğim 1 ama sola yatık eksi 1 diyeceksin. Yani bunun eğimi eksi 1. O zaman şuradan da çektiğiniz zaman eksi 1 olmalı. Şu mesafeniz 2 birimse şu mesafenizin de 2 birim olması gerekir. Yani k dediğimiz değer 2'ymiş direktman, bak bunu yazdım. Sorduğu şeye dön. Gx fonksiyonunun eksi 1 noktasından geçen teğetin eğimi, yani g'nin türevinde eksi 1'i soruyor. Peki ben g'nin türevinde x'i alırsam birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci olarak yazarım değil mi? Ne yazacaktım içeriye? Eksi 1 yazacaktım. Yani f eksi 1'i yazdım güzel kardeşim. Tamam. Sonra eksi f'in türevinde eksi 1. Niye? Çünkü x yerine eksi 1 yazdım ya, başa gönderdim. İşlem hatası yapmayalım. F eksi 1 dediğiniz değer nereye gidiyor? K'ya gidiyor bakın. Doğru mu? Kesişmişler. F eksi 1 neydi? K. K neydi? 2 idi. Çok güzel. F'in türevinde eksi 1 ne? Kardeşim bu doğrunun, yani şuradan geçen eğim D doğrusunun eğimi değil mi? Onun eğimi de eksi 1'di. Doğru mudur? Eksi eksi buradan ne yaptı? Artı yaptı. Demek ki G'nin türevinde eksi 1 dediğiniz değer 3 yapıyormuş güzel kardeşim. Anlaştık mı? Hadi bakalım devam ki. Evet. Diyor ki abi burada n'den başla n artı 1'e. N artı 1'den n artı 2, n artı 2'den n artı 3'e. Çok güzel. Ne yapıyordum o zaman ben? Bu fonksiyon aslında bu integral n'den n artı 3'e kadar x dx'in integralidir. Doğru mudur canlar? Dedim ki abi x'e bağlı bir integral al diyor. X kare bölü 2 yerine de n artı 3'ü yazdım. N'yi yazdım. O zaman n artı 3'ün karesi bölü 2'den n kare bölü 2'yi çıkarttım. Doğru mudur? Ne geldi bana? N kare artı 6n artı 9. Bir de eksi n kare var. Burası da 2 oldu. Neymiş bu? 63 mü güzel kardeşim? Geldim. 6n artı 9 dediğim 2'yi de çarpan olarak karşıya gönderdim. 126. 6n dediğim ifade 117. N dediğim ifade 117 bölü 6. Bölersen abi 3'e 39 bölü 2 olarak geldi bak güzel kardeşim. İntegralde ne bu? Özellik bilmeyle alakalı bir soru. Gelir mi? Gelir abi. Hiç belli olmaz bu işler. Evet. Güzel bir soru. Parabolle birleştirmiş canlar. Fx x kare. O zaman şu noktam 0. Bak diyor ki g fonksiyonu fx'in 2 birim sağa ötelenmiş hali. O zaman tepe noktası 2'den geçecek. Diyor ki hx fonksiyonu fx'in 4 birim sağa ötelenmiş hali. Burası 4 olacak. O zaman burası da 6 olacak. Bak yazdığı şeye göre. Tamam, bunu belirledim. Diyor ki kırmızı bölgeler öncüllerden hangisiyle ifade edilebilir demiş. Sıfırdan 1'e fx dx. Sıfırdan 1'e zaten şu orta noktalar kesiştikleri için bakın burası 3, burası 5. Sıfırdan 1'e fx bakın şu taradığımız nokta. 1'den 3'e hakikaten de bak g'nin altında hakikaten de altında kalmış mı? Kalmış. 3'ten 5'e h al abi buraları temiz.
5'ten 6'ya hop gördün mü bak bütün hepsini taramış oldum. Bir doğruymuş. 2'ye baktım. Abi 0'dan 1'e fx'i al diyor. Sonra onu 6 ile çarpacaksın kardeşim diyor. Bakıyorum. Hakikaten de şurası ne oldu? Bak boyadığım bölgeden 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var aynı alanlar. Doğru mudur? Ötelemeyle alan değişmez. Ne yaptı burada? İkinci öncülde doğru yaptı. 3'e bakıyorum. 1'den 3'e. Tabii şurayı bir toparlasak mı? Ya da kırmızıyla yapalım. Kırmızı olmaz. Zaten renk kırmızı. 1'den 3'e gx. Ne o? Şurası değil mi güzel kardeşim? Bak 1'den 3'e gx. Şurayı mı veriyor? Siyahla boyadığım bölgeyi. 3'ten 5'e hx. 3'ten 5'e hx. O da burayı verdi mi? Güzel. 4, 6 bölgenin 4'ünü taramışsın. 4 bölgeyi sen 3 bölü 2 ile çarparsan ne yapacak zaten? Bak şurada olduğu için 3 bölü 2 ile çarpıyorum. 6 tane bölge yapmış oluyor. Demek ki benim bütün öncüllerim neymiş canlar? Doğruymuş. Güzel. Geldim. Diyor ki gx fonksiyonunun türevinin iki noktasındaki değeri g türev 2'yi soruyor. O zaman önce ben ne yapacağım? Şuradaki fonksiyonun bir türevini alalım. Bak şimdi. Bir g'nin türevinde 1 eksi x. Bir de içerideki türev var ya. Şuradaki eksi x'in türevinden eksi 1 geliyor. Onu da unutmuyorsun. Burada çarpım türevi var. Birincinin türevi 3x kare çarpı ikinci olarak yazdım ben güzel kardeşim. Bu bir. Peki artı ikincinin türevi ne yapar? Hop şunu şöyle aldım. Tabii başına bir de şöyle 2 koyalım. Çünkü içinin türevi gelecek. Doğru mudur? Çarpı ne yapacağız canlar? Birinci olarak yazmış olacağım. Diyorum ki içerinin 2 olabilmesi için x'ine ne atacaksınız? Eksi 1 atacaksınız. G'nin türevinde 2. Tabii burası eksi 1 oldu unutmayın. Diyorum ki ben eksi 1 atsam bile çift olduğu için değişmez. 3'ü yazdım. F burası eksi 1 artı şurası eksi 2 yaptı çarptığım zaman f'in türevinde eksi 1 yaptı. Bak burada ipucu var zaten. F'in türevinde eksi 1'de f eksi 1'de eksi 2'ymiş. Şurası eksi 2 verirseniz burası ne oldu? 4 oldu. Şurası ne oldu? Eksi 6. Sen bunu toplarsan eksi 2 yaptı mı? Cevabı işaretleme patlarsın. Çünkü burada eksi var. Eksiler birbirini yok ederse artı 2'yi alacaksın güzel kardeşim. Tamam. Geldim. Diyor ki A ve B boyalı bölgeler ve bunlar birbirlerine eşit. Tersinden gidersen eksi 3'ten 3'e. Nerede o? Eksi 3'ten 3'e. Bu grafikle y ekseni arasında kalan şu taradığımız bölgenin alanı. Diyorum ki ya aga ben buraya C vereyim. Zaten 1 kere 3'ten şu bölgenin alanının 3 olduğunu ben buldum. Doğru mu? Taradığım bölge A artı C artı 3. Ya şimdi ben şunu söyleyeyim. A B'ye eşit değil mi? O zaman A yerine git B yaz. B artı C artı 3. Ya B artı C zaten burada ne? Bir dikdörtgen. Doğru mu? 3 kere 3 9. E bir de 3 ekledin güzel kardeşim. 12 gelmiş oldu. Anlaştık mı? Bak ne yaptık? 10 tane soruyu 15 dakikada yaptık. Anlatarak yaptık. Hadi sen kendin odaklanarak çöz. Gene 10 tane sorunun hakkı 15-20 dakika arkadaşlar. Gelir mi? Gelir. Niye gelmesin? Her sene zor olacak diye bir kaydı yok. Bir kere konunun temelini bileceksin. İntegral ne demek bir.
Türev almayı iyi bileceksin 2. Limitte öncüllü sorular tehlikelidir 3. Yani kritik olan sorulardan bahsediyorum. Bunlar zevklidir bakın. Yani son sorulan buradaki A'lı B'li verilenlerde bir şey çıkartabiliyorsunuz. Ama burada çıkartamadığınız noktalarda gidiyorsunuz şurada farklı fx'li olmayan fonksiyonlara türev alırken hata yapıyorsun. Soru gidiyor. Elin ayağına dolanıyor. Buradaki ifadelerde polinom bilgisinden hani eksi artı sağ öteleme, sol öteleme. Hani buna da ufak bir hakim olsan yetiyor. Tamam mı? Analitik geometriyi saymıyorum bile. Ufaktan bir o eğim alarak eğim konusunu bilmen lazım analitikte. Elimizi kolumuzu güçlendirsin, hızlandırsın. Tamam mı? Grafik yorumu mutlaka çıkar. Zevklidir de. Gene türev almayı güzel yaparsan hata yapmayacaksındır. Limitteki limitin varlığı, yokluğu bunlar da hakeza aynı şekilde. Bahsettiğim soru buydu yalnız. Buradaki soruda da hani daha komplike halleri de gelebiliyor. Toplamların limitleri vesaire diye. Bir sonraki seride de öyle bir şey çekeriz. Biraz daha zorlarız yani seviyeyi arttırırız. Bir de şurada bahsettiğimiz bizim videolarımızda geçen delta küçük eşit 0 mutlaka ve mutlaka bunu bil. Yani üçüncü öncül niye değil? Niye doğru? Şimdi bunu mutlaka bak. Yani OGM materyalden de bakabilirsin. Pek çok yerde var. Bu değişti artık. Buna dikkat ediyorsun ve sorarlar. Haberin olsun. Buradaki bak örüntüyü bilmen gerekiyor. Aslında konu sadece limit, türev, integral değil. Bunun öncesindeki belli başlı kazanımları bilmen lazım. Bu kazanımlar bak çok iyi bilmene gerek yok. Bu kazanımları bilip bir de matematik rutin olmayan problemler kısmı var ya. Aynı onun gibi biraz yorum atıyorsun. Yorum attıktan sonra soru sana kendini koy veriyor zaten, anladın mı? Al diyor beni çöz diyor ya. Canlar ikinci seride görüşmek üzere. Limit türev integral denemelerine devam edeceğiz inşallah. Takipte kalmayı unutmuyorsun. Kendini çözmeyi sakın unutmuyorsun. Tamam? Hadi kolay gelsin.